Yetersiz olduğunu gördükten sonra nihayet Enerji Bakanlığımıza tekrar masaya oturduk. Sektörden arkadaşlarımız e, arada bir güven unsuru olarak e, odayı devreye soktuktan sonra bu problemi de aştık. İnşallah Kardemir'le de yer seçimi aşamasını tamamladık gibi inşallah Zonguldak'a yeni bir karma O S B kazandırmanın heyecanı içerisindeyiz.
Zonguldak'ta ekonominin kanaat önderi görevini üstlenmiş artık asırlık bir kurumumuz var burada. Zonguldak Ticaret Sanayi Odamız Zonguldak'ın tarihine taşıdığı önemi yakışan şekilde azimle, gayretle çalışmaktadır. Şehrine değer katan çalışmalar yapmaktadır Zonguldak Ticaret Sanayi Odamız. Öncelikle bizim en önemli kriterimiz, eğer Ticaret Sanayi Odamızın vermiş olduğu hizmet kalitesini ölçen Uluslararası Akreditasyon Kurumu tarafından denetlenen bir sistemimiz var. Bütün Paris, Londra, Berlin odaları da aynı sistemle, ticaret odaları aynı sistemle denetlenirler. Baktığımız zaman Zonguldak Ticaret Sanayi Odamızın üyesine vermiş olduğu hizmet kalitesinde tam beş yıldızlı hizmet veriyor. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Metin Demir Başkanımız liderliğinde biraz önce dinlediniz. Daha çok projeleri var. Ben buna bizzat şahitim. Her geldiğinde bir sürü projeyle, şu koltuğun altında projeyle bana gelmekte. Kara Elmas'ın başkenti Zonguldak'ın dünyadaki yeşil mutabakata uygun bir şekilde bir dönüşümüne hazırlanıyor. on dokuzuncu yüzyılda burada kömürün keşfinin ardından ilk modern kömür işletmeleri kuruluyor.
Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Zonguldak'ın bir ilçesi olan Karabük'te ilk demir çelik, bugün ayrı bir şehrimiz ama o gün için ilçemiz, demir çelik fabrikamız Kardemir kuruluyor. Sonrasında Erdemir geliyor. Yine Türkiye'nin sanayileşmesi Zonguldak'ın öncülüğünde başlıyor. Bugün de Zonguldak yeşil dönüşüme aslında baktığımız zaman öncülük ediyor. Yıllardır hayalini kurduğumuz, biraz önce burada ifade edildi, Çaycuma'da da ifade edildi, Filyos projesi. Metin Başkanımızın ısrarlı talebi ve takibiyle nihayet hayata geçiyor. Filyos sayesinde sanayi, turizm, tarım alanlarında yeni iş ve yatırım fırsatları doğuyor Zonguldak'ta. Zaten yeni kurduğumuz ve beşinci bölge avantajlarına sahip Gökçebey O S B'nin de yatırım talepleri de buna işaret etmektedir. İnanıyorum ki Metin kardeşimin gayretiyle hız kazanan tüm bu çalışmalar netice verecek. Zonguldak yeniden bir cazibe merkezi haline geliyor. Batı Karadeniz'in de dünyaya açılan kapısı olacak inşallah Türkiye'nin üçüncü büyük limanıyla. Biz de sizlerle Ankara'da her türlü desteği vermeye Zonguldak'ımıza devam edeceğiz. Odalarımızla birlikte kurucu ortağı olduğumuz Kredi Garanti Fonu vasıtasıyla Zonguldak'ta bugüne kadar yaklaşık sekiz bin üyemize toplam üç milyar lira kefalet desteği verilmiş durumda. Kredi Garanti Fonu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Özegen kardeşim de bugün bizlerle beraber. Düşünebiliyor musunuz? Devir öyle bir devir ki babanın oğula, kardeşin kardeşe, komşunun komşuya kefil olmadığı bir dönemdeyiz. Ama öyle bir dünyada ilk ve tek bir oda sistemi var, kendi üyesine kefil oluyor. Bazen akıllarımıza geliyor ya bu odalar ne iş yapıyor diye. Bugün kimsenin kefil olmadığı bize krediye ulaşımda senin odan benim üyem diye sana kefil oluyor. Bundan daha büyük iş yok. Bunda da bütün odalarıma huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kimsenin krediye, çünkü diyor ki Kredi Garanti Fonu vasıtasıyla diyor ki odalar bankalara eğer üyemin kredisi batarsa Allah korusun yüzde seksen beşini ben ödeyeceğim diyor. Bu büyük bir rakam, haberiniz olsun ha. Şimdi zaman zaman aklımıza soru işareti geliyor. Daha bundan büyük bir hizmet mi olur?
Bu arada tabii biz kredilere ulaşırken tabii bizim en önemli meselemiz yüksek enflasyon nedeniyle firmalarımızın işletme sermayeci, sermaye ihtiyacı da hızla artmaktadır. Onları desteklemek üzere yeni kredi ve kredi garanti fonu de kefaletli yeni kredi paketlerinin geçirilmesi için hükümetle temaslarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah olumlu sonuçlar alır. Zonguldak'ta da bir defa da kefalet desteği sağlanmış olur. Zira Zonguldak'ta önemli bir üretim potansiyel merkezi. Şimdiden bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Bakın geçenlerde Türkiye Odalar ve Borsa Birliği'nin sanayi veri tabanında doksan bin e, üreticimiz ve dört bin ürünü analiz ettik. doksan bin işletmemiz, dört bin ürünü analiz ettik. Buna göre Zonguldak Türkiye'de üretim kapasitesi açısından yirmi beş üründe Türkiye'de birinci. Bu müthiş bir potansiyel. Farkında mısınız bilmiyorum. yirmi beş üründe Türkiye'de üretim kapasitesi açısından birinci. Başta tabii demir çelik olmak üzere birçok ve yirmi üründe de Türkiye'de ikinci, on yedi üründe de Türkiye üçüncüsü. Zonguldak. Pozitif alanlara odaklanmamız lazım. Haberimiz var mı yok mu bilmiyorum. İnşallah Metin kardeşim bunu yayınlasın. Biz yayınladık. Geçen hafta bunu Sanayi Bakanımızla beraber lansmanını yaptık. Zonguldak'ın artıları neler? Bunu görmemizde fayda var. Bu vesileyle Zonguldak'ta yatırım ve üretim yapan tüm girişimci kardeşlerimi tebrik ediyorum. Öte yandan odamız güzel bir işe daha imza atıyor. İşte burada da yazdık, yazmış zaten. Arabuluculuk ve Tahkim Merkezi'nin açılışını yapıyoruz aynı zamanda burada. Arabuluculuk Tahkim Merkezi'nin merkezi burada değil. Açılış burada, merkez odada değil mi Metinciğim? Uzun süren biraz önce ifade etti. Bugün baktığımız zaman niye arabuluculuk tahkim? Arabuluculuk tahkim değerli kardeşlerim bizim asırlardır kullandığımız bir geleneğimizdi. Bu geleneği bıraktık. Eskiden iki tüccar anlaşamazsa es, bundan üç yüz yıl önce, dört yüz yıl önce meseleleri nasıl çözüyorlardı? Bileniniz var mı?
Kırşehir'de değil, buradaki Ahi Ocağı'nda çözüyorduk. Yani o günkü ticaret odasında bir araya geliyorduk, işimizi çözüyorduk. Sonra loncalar oldu. Sonra biz bu güzel kültürümüzü bıraktık. Yeniden nereden keşfettik biliyor musunuz? Bu Batı yapınca güzel oluyor. Biz yaparsak kötü oluyor. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bütün Batı hukuk sisteminde arabuluculuk ve tahkim sistemi var. Yani bizim geçmişte ahilik teşkilatının yaptığı, loncalığın yaptığını onlar bizden kopyalamışlar. İyi olan işlerimizi hep kopyalamışlar. Yapıyorlar, biz bırakıyoruz. Sonrasında aa, Batı'daysa güzel diyoruz. Şimdi çok şükür uzun uğraşlarımızın sonucunda artık iki tüccarın arasında bir anlaşmazlık olduğu zaman nereye geliyoruz? Odaya geliyoruz. Çünkü bakınız, niye odayı istedik? Niye arabuluculuk tahkimi istedik? En haklı davamız birinci derece mahkemede iki yılda sonuçlanıyor. Minimum. Sonra ben kaybettiğim zaman hemen ikinci derece mahkemeye itiraz ediyorum. Bir iki yılda orada sürüyor. Yani bugün benden yüz bin lira alacağım varsa dört sene sonra hele bugünkü şartlarda herhalde on bin lira alıyorsundur. Bu kadar enflasyonun yüksek olduğu dönemde senin yüz bin liran on bin liraya iniyor. Halbuki arabuluculuk ve tahkimde sonuçlanma süresi ne kadar biliyor musun? Üç ay. Üç ayda sonuçlanıyor. Haklı, haksız. Siz kendiniz anlaşıyorsunuz. Öteki taraftan baktığımız zaman masraf da mahkeme masraflarının yarısı. Ve yıllardır süren mahkemelerden de hep beraber kurtulmuş olacağız. Bugün arabulucuda bakın kanun çıktıktan sonra bütün Adalet Bakanlarımızda hep bunu konuştum ama tabii başta Cemil Çiçek Başkanımızın buna çok büyük emeği var. Allah kendisinden razı olsun. İlk başlangıç öyle başladı zaten. Bugün arabulucuya bugüne kadar yüz bin dosya geldi biliyor musunuz? Ve bunun yüzde yetmişi de sulhla sonuçlandı. Mahkemeye göre bunun avantajı ne biliyor musunuz? İki tarafta rızayı pazar anlaşması var. Yani helalleşme var. Mahkemeye gidip de ben haksız kaybettim, doğru haklı kaybettim diyen bir tane kişi var mı? Ama burada iki tarafında rızasıyla anlaşma sağlanıyor. Yüzde yetmiş, yüz bin dosyada yüzde yetmiş helalleştirerek bitmiş. Ve muhakkak odamızın sunduğu bu yeni hizmeti muhakkak istifade edin diyorum kardeşlerim sizlere.
Aslında Zonguldak için yeni bir karar daha aldık. Biz daha önce Odalar Birliği olarak Zonguldak'a bir okul yapmıştık. Ben Odalar Birliği Başkanı olarak, aile olarak da eğitime yapılan yatırım hiçbir yatırım kadar değerli olmadığını düşünüyorum. Dünyada yapılan yatırım kesinlikle zarar etmezsin, kar edersin. O da eğitime yapılan yatırım. Bir kişinin kurtuluşu, bir kişinin meslek sahibi olması kadar büyük bir onur yok. Her iki dünyada da büyük bir onur var bunun karşılığında. İki dünyada da. İşte Odalar Birliği olarak daha önce buraya bir okul yapmıştık. Sonrasında seksen bir ile seksen bir okul projemiz vardı. Onu da bitirdik çok şükür. Şimdi ilçe oda başkanlarının hepsinin ortak talebi doğrultusunda Zonguldak'ın ilçelerine ve merkezde olmak üzere dört tane okul yapma kararı aldık. Zonguldak'ımıza hayırlı uğurlu olsun.